Bu tarz ahlaksızlık yapan firmalar, ustalar elbette olur. Böyle bir hata ile karşılaştığınız zaman izlemeniz gereken yollar nelerdir? Eğer yapılırsa bu boya kağıt gibi kavlar. Aynı işi tekrar 80.000 TL'ye mal etmek gibi bir sonuç doğurur. Merhaba, ben Deniz Koçyiğit. Bugün sizlere inşaatın en sinir bozucu hatalarından bir tanesi olan boyanın kağıt gibi kavlama olayını sebep ve sonuçlarıyla birlikte anlatacağım. Hayatınızda en az bir defa denk geldiğiniz veya denk gelmeniz muhtemel olan boyanın kağıt gibi kavlama olayı sandığınız kadar masum bir hata değildir. Bu hataya genelde şu şekilde denk gelirsiniz. Nem alan bir duvarınız boya kabarcığı oluşturur. Bu boya kabarcığını kaldırmak istediğiniz zaman kağıt gibi komple boya kavlar. Veya duvara astığınız bir tabloyu sökmek istersiniz. Tablonun arkasındaki çift taraflı bant duvardan boya parçası koparır veya kağıt gibi komple boyayı söker. Boyayı kağıt gibi kavlayan kişi için stres atıcı bir durum olsa bile ev sahipleri için inanılmaz stresli bir sürecin başlangıcına delalet eden bir olaydır. Boya neden, niçin ve hangi durumlarda kavlar? Kavlamasına nasıl engel olurum? Böyle bir durum karşısında nasıl bir yol izlerim? Bana maliyeti ne olur? Ne tür malzemeler ile bu durumu çözebilirim? Gibi genel sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Bu sorulara cevap vermeden önce doğru uygulama nasıl yapılır sorusuna temelde cevap bulmamız gerekir. Genelde alçı uygulamalarında karşımıza çıkan bu problem doğru uygulamanın ehemmiyeti noktasında bize çok güzel bir parametre sunar. Doğru uygulama nasıl yapılır sorusuna şimdi beraber cevap bulalım. Alçı uygulaması 3 kattan oluşur. Kaba, karışık, saten. Saten en ince katmandır. Saten çekildikten sonra yüzeyin kusursuz olabilmesi için zımparalama işlemi yapılır. Bu zımparalama işlemi yapıldıktan sonra yüzeyde bir alçı tozu birikir. Bu alçı tozunu ortamdan uzaklaştırmak gerekir. Çünkü şöyle hayal edebiliriz. Bizim annelerimiz hamur açarken hamur açtığı sofranın üzerine un serperler ki hamur masaya yapışmasın.
Alçı da tam bu mantık ile boya ve yüzey arasındaki toz tabakası yüzünden boya duvara tam anlamıyla yapışmaz. İlk etapta bu toz tabakasını önlemek gerekir. Temelde bu toz tabakasını engellemek gerekir. Yani bizim aklımıza ilk gelen sofrayı temizlemek gibi bu yüzeyi temizlemek olabilir. Ama yüzlerce metrekarelik alçı uygulamalarını düşündüğümüz zaman bu çok olağan bir çözüm değil. Bu toz tabakasını önlemek için bizim piyasada kullandığımız belirli astarlarımız vardır. İsimleri genel olarak polizonal astar, binder astarı ve izolan astar olmak üzere saten alçı astarı olarak geçer. Bu astarların mantığı yüzeydeki tozu duvara yapıştırıp kusursuz ve sağlam bir yüzey elde etmektir. Bu astar şu şekil hayal edebiliriz. Süt kıvamındadır. Tutkal esaslıdır ve duvara sürdüğümüz zaman yüzeydeki tozu duvarla birleştirip belli bir kuruma süresinden sonra kemik gibi bir yüzey elde ederiz. Ve bu yüzeye istediğimiz şekilde boya uygulamamızı yapabiliriz. Uygulama yaparken bu mantık sırasını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hiçbir tozlu yüzeye boya uygulaması kesinlikle yapılmaz. Eğer yapılırsa bu boya kağıt gibi kavlar. Böyle bir hata ile karşılaştığınız zaman izlemeniz gereken yollar nelerdir? Temelde izlememiz gereken yol şudur. Boyanın kavlayan bölümlerini komple kavlamaktır. Yani gördüğünüz tüm boyayı kavlayabilmektir. Bu normal mekanik olarak el ile kaldırılabilir veya ıspatula yardımıyla kaldırılabilir veya kimyasal solüsyonlarla boyayı sürdükten sonra boyayı kaldırmaktır. Bunlar çok ciddi maliyetler doğurur. Çünkü boya kavladıktan sonra yüzey illa hatalar olacaktır yüzeyde. Bu hataları işte saten uygulamasıyla tekrar düzeltmeniz gerekecektir. Tekrar zımpara, tekrar astar ve tekrar boya işlemi uygulamanız gerekiyor. Yani uzun lafın kısası 20.000 TL'ye boyattığınız evi aynı işi tekrar 80.000 TL'ye mal etmek gibi bir sonuç doğurur. Böyle durumlar ile karşılaşmamak için veya böyle maliyetlere maruz kalmamak için temelde bilinçli birer tüketici olmamız gerekir. Eğer bilinçli birer tüketici olmazsak bize verilen, bize sunulan hizmete mecbur kalacağız. Biz kullanıcılar olarak, müşteri olarak doğru şeyi talep etmemiz gerekir. Eğer doğru şeyi talep edemiyorsak dediğim gibi bize verilene razı olacağız. Böyle bir durum ile karşılaşmamak için Temelde bilinçli birer tüketici olmamız gerekiyor. Eğer bilinçli birer tüketici olmazsak bize sunulanla yetinmek zorundayız. Piyasada bu tarz ahlaksızlık yapan firmalar, ustalar elbette olur. İşçilikten kaçıp, malzemeden kaçıp bu tarz işlere giren illaki olur. Ama biz eğer doğru şeyi istersek bize doğru şeyi vermek zorunda kalırlar. O yüzden en büyük problem bizim doğru şeyi istememe problemimiz. Bugün boyanın kavlama olayıyla ilgili bildiklerimizi anlatmaya çalıştık. Umarım böyle problemler ile karşılaşmazsınız. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. PROKONTİNŞAAT olarak sağlıklı günler dileriz.